Selamünaleyküm. Doğan Kartal Şahin tek nokta enjektörlü ateşleme bakım setimiz. Bu ürünümüzde buji kablomuz LPG uyumlu. Bakır oranı fazladır bu kabloların. Zaten bunların tekil ilanlarında da videoları vardır. Bu yine LPG uyumlu çıkartılan NGK bujimiz. Bu Lancia kutulu içinden şampiyon çıkan ateşleme bobinlerimiz. Setimiz bu şekil. Hani belki bıktırdım ama yeniden yeniden söyleyeyim. Çekimleri bana ait, dizilimleri bana ait. Fotoğrafları tamamen bana ait. Yani farklı sitelerde bu ürünleri bu şekilde gördüğünüzde karşı tarafı sorgulayın. Yanlış aldanış olmasın. Bizim fotoğraflarımızı kullanıyorlar sürekli. Karşı tarafı sorgulayın, ne göndereceğini teyit alın. Ondan sonra alışverişinizi yapın, tavsiyemdir.